Felixy YouTube kanalından hepinize selam arkadaşlar. Valorant haftalığın bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bakalım bu hafta Valorant TR'de neler olmuş. Valorant Türkiye Birlik Ligi ilk maçlarıyla 14 Ocak Cuma günü Slay Together ve Supermassive maçıyla başlıyor. Ligde mücadele edecek official kadro açıklandı. Ardından da Birlik Ligi'nin resmi Twitter sayfasından böyle bir video yayınlandı. Videoyu görmeyenler için bir daha izleyelim. Bence gayet hoş bir video olmuş. Sizin de ligde bir favoriniz varsa bu splitte şampiyon olur dediğiniz takım hangisi ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca de ligde maçlar sunacak sunucu kadrosu da açıklandı. Değişen pek bir sunucu göremedim açıkçası ya da yeni bir sunucu takviyesi gibi. Onu da bir videoyla duyurdular. Videomuzu izleyelim.
Evet, pozisyonunu aldı. Temkinli adımlarla ilerliyor. Ve aman tanrım, bir anda arkasını döndü. B site'a doğru ilerliyor.
Ra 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 ra. Bu sene en çok, en çok benim sesim duyulmalı. Evet.
Bir yayına daha hoş geldiniz. Challengers Türkiye Birlik Ligi'nden herkese selamlar. Arkadaşlar, bu sene ligle alakalı beklentileriniz neler? Çok güzel. Peki ligde
En çok kill alan oyuncusu kim? Öyle kardeşim, hadi cevap ver ya. Elit, evet, doğru doğru. Peki en iyi comeback atan kim?
Artık maçlar başlasın.
Yaklaşık bir ay sonra temsilcilerimiz BBL ve FUT Esports'un Brezilya'da oynayacağı turnuva için turnuvaya katılacak takımlara özel uğurluklar olacağı söylentisi ortaya çıktı. Bunun üzerine bbl esports kendi uğurluğunu paylaştı, bir video yayınladı. Bence böyle bir şey gelirse güzel bir silah uğurluğu gibime geldi. Ama gerçekten güzel duruyor silahta. S2G Esports takımının Power'ın açtığı yayında Gaming House hazırlandıkları görüldü. Aynı şekilde bbl esports menajeri Renes'in açtığı yayında da BBL'in Gaming House'tan ilk görüntüleri geldi. Power'ın ve Renes'in yayın geçmişinden takımla ilgili görüşlerini vesaire öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Digital Athletics Valorant kadrosundan Kılıç Arslan'ı kattığını duyurdu. Kadrosunu Kılıç'la tamamlayan Digital Athletics tamamlanmış Valorant kadrosunda bir video ile duyurdu.
Çeçen. Çeçen.
Galacticos yeni logosunu ve yeni formasını tanıtıma çıkaran bir video paylaştı.
Galatasaray Sports kadrosuna koç olarak Manur'u, yardımcı koç olarak Zıgır'ı, Fut Esports'ta oynayan Celos'unu kattığını duyurdu. Evet arkadaşlar, bir haftalık Valorant serimizin daha sonuna geldik. Bu haftalık haberlerimiz bu kadardı. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Like at.